Tiger İş Akış Yönetimi ile tanımlanmış kurallar çerçevesinde bilgi ve işlemlerin kullanıcılar arasında dolaşımı sağlanabilmekte, akış ve onay sisteminin tam veya parçalı olarak otomasyonu yapılabilmektedir. Tiger İş Akış Yönetimi, elle onay ve kontrol işlemlerini ortadan kaldırarak elektronik ortamda akış ve onayların izlenmesine ve yönetilmesine imkan vermektedir. Benzer şekilde aynı veya farklı tipteki kullanıcıların bilgi göndermesini, iş isteğinde bulunmasını, istek sonuçlarını takip etmelerini ve yönetmelerini sağlamaktadır. Öncelikle iş akışına dahil olan grupları tanımlamak için rol tanımları yapılır. Bu tanımlar yapılırken bir görevin birden fazla kişinin sorumluluğunda olması durumunda ise kullanıcılar bir bölüm altında sınıflandırılabilir. İş akış sistemi içerisinde yer alan iş akış başlıkları kart olarak tanımlanır. İş akışının hangi modülde, hangi işlem yapıldığında, hangi kullanıcı tarafından başlatılacağı ve hangi koşul gerçekleştiğinde oluşacağı tanımlanır. Kart genel bilgilerinde ise seviyelere göre kullanıcılara onay veya görevler atanır. Tiger İş Akış ve Onay Sistemi içerisinde tanımlanabilecek görev atamalarına birkaç örnek verelim. Örneğin, cari kartı sekiz karakterden daha küçük açılması durumunda kodun düzeltilmesine yönelik bir uyarı mesajı gelmesi ve bir düzeltme görevi tanımlanması yapılabilir. Hatta kodun ilk karakterinin A ile başlaması durumunda bir yöneticiye mesaj atılması veya B ile başlaması durumunda başka bir yöneticiye uyarı mesajı atılması tanımlanabilir. Başka bir örnek verelim. Kod düzenlemesi yapıldıktan sonra kaydın kullanıma alınması aşamasında onay için bir kullanıcıya görev atanabilir. Bir başka örnek daha. Alım faturaları muhasebe kodlarının kontrolünden sonra faturanın muhasebeleştirilmesi için bir görev tanımlanması yapılabilir. Görev süresi sonucunda tamamlanmayan görevler için belirlenen kullanıcıya uyarı mesajı ve e-mail gönderilmesi sağlanır. Kullanıcıya görev atanması durumunda uyarı mesajı gelecek ve kullanıcı kendisine atanan görevleri statülerine göre filtreleyerek inceleyebilecektir.
Kullanıcı isterse başlamamış konumundaki görevleri kendi belirlediği zaman aralığında ve saatinde hatırlatılmasını sağlayabilecektir. İş akış kartı satırlarında görev süresi sonunda tamamlanmayan görevler ile ilgili uyarı mesajları mesajlaşma bölümüne gelmektedir. Mesajlaşma penceresi aynı zamanda programa bağlı kullanıcıların kendi aralarında mesaj gönderip alabildiği bir bölümdür.